This is not so easy to play there, but I'm looking forward for also for this game. But important the next game, and then we can talk about the Conference League.
Açıkçası şu an Konferans Ligi ile alakalı konuşmak zor. Sonuçta önümüzde oynamamız gereken çok önemli bir karşılaşma var. Antep karşılaşması. Benim kendi fikrimi soracak olursanız elbette ki lig önemli ama elbette ki Konferans Ligi, Avrupa kupaları çok çok önemli ama bence lig daha önemli. Sonuç olarak bir sene boyunca bu noktalara gelebilmek adına çok iyi bir performans gösterdik ve buraya geldikten sonra da takım olarak Avrupa'da da güzel işler yapmak istiyoruz. İyi bir performans göstermek istiyoruz. Diğer takımlar hakkında, bütçeleri hakkında konuşmak istemiyorum ama siz bizim zaten bütçemizi biliyorsunuz. Sadece bahsetmiş olduğunuz takımlar değil, aynı zamanda Trabzonspor'da 42 milyondan fazla transfere bütçe ayırdı. Bu da bizim transfer bütçemizin üzerinde oldukça. Ama biz ona rağmen yapmış olduğumuz transferlerle çok çok iyi bir mentalite, çok iyi bir felsefe göstermek istiyoruz. Felsefemizi oyunumuza da sahada da yansıtmak istiyoruz. Dediğim gibi çok iyi bir performans göstermek istiyoruz. Evet, dediğiniz gibi hafta içi oynayacağımız grup aşamasında oynayacağımız ilk karşılaşma olacak. Rakibimiz Legia Varşova dün kendi stadında bir karşılaşma oynadı ve o maçı izlediğinizde inanılmaz bir vardı. Stat fulldü her şeyden önce ve havai fişeklerle taraftarın inanılmaz coşkulu bir desteği vardı. Orada oynamak kesinlikle kolay olmayacak, çok zor olacaktır. Dört gözle bu karşılaşmayı bekliyorum. Dediğim gibi Legia Varşova karşılaşmasından önce, Konferans Ligi karşılaşmasından önce oynamamız gereken çok önemli bir Antep karşılaşması var. Tabii açıklamamı lütfen yanlış anlamayın. Bunu da net bir şekilde belirtmem gerekiyor ki ben sahada hangi kulvarda olursa olsun oynamış olduğumuz takım olarak, kulüp olarak oynamış olduğumuz tüm karşılaşmaları kazanmak için oynarım. Kazanmak isterim. Bu sonuç olarak ama şöyle de bir felsefem var. Sonuç olarak geçen sene de bunu yapmıştık defalarca. Her zaman adım adım gitmemiz gerektiğini söylemiştim. Her zaman maç maç gitmemiz gerektiğini söylemiştim ki bunu defalarca geçen sene de söylemiştim. Daha önce de söylediğim gibi biz sadece kulüp olarak şehrimizi değil aynı zamanda Türk futbolunu başarılı bir şekilde Avrupa'da temsil etmek istiyoruz.